YouTube'dan canlı yayın açmaz yani. Canlı yayını geç, hani bir Instagram'a bile, anladın mı? Böyle bir vakti olmaz asistanları. Yani boş duramaz asistan. Yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? O yüzden şeyde kaldım. Eğer işte asistanım deyip şu an evdeyim deseydi mesela yine inanabilirdim. Ama şu an nöbette olan bir asistanın şu an bu yayında 40 dakikadır var olması bana inandırıcı gelmedi. Ben de öyle düşünüyorum Nur. Yani mümkün değil. Şimdi burada Google'a giriyor. Kalpteki iki düğümün ne olduğunu anlıyor. Bir de bana soru soruyor. Bu mümkün değil yani. 12'de mi nöbetin bitiyor? Nöbetler öyle olmuyor işte herhalde. E nöbetin bitmiyor da burada 40 dakikadır da yayındasın ama yani sonuçta. 40 dakikada hangi ara gittin de devrettin nöbetini? Öyle değil mi? Yani sen o zaman yayını hiç kapatmadan gittin <laughs> nöbetini devrettin bak. Şimdi de ben böyle söyleyince de gittin nöbetini devretmiş oldun. Yani hep bir bahane. Yani Nur, nöbetteyim değil zaten daha yeni dedi. Bir de 40 dakikadır yayının başından beri geldi. Anladın mı? Ya şu an yani hiçbir mesleğe de sahip olmayabilirsin. Şu an 3 yaşında olabilirsin, 5 yaşında, 20 yaşında, 50 yaşında da olabilirsin. Ne iş yaptığınızla da ilgilenmiyorum. Ama bir şaibe geldi. Bir şaibe geldi yani. Burada zaten ben mesela moderatörlerimi de doğru düzgün görmedim, şey yapmadım ama burada güzel bir bağ oluştu. Diğer insanlarla mesela Melek'le, Meral'le onlar şu an ne söyleseler inanırım yani. Böyle gözüm kapalı inanırım ya. Ama maalesef senin bir nöbetteyim, <laughs> doktorum deyişin bana şaibe geldi. Bir his olarak yani. Tamam peki. Evet arkadaşlar, Şehitler Günü. 18 Mart Şehitler Günü gerçekten. Bunu Instagram'da da çok görürüz. Twitter'da da çok görürüz değil mi? Çok güzel bir gün. Telefon çalıyor. Geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu ya? Telefon çalınca benim sesim genelde gidiyor. Araştırın asistan doktor mu değilim?
Yani ben senin tıpla uğraştığına inanamıyorum. Ne asistansın ne doktorsun. Bugün mesela nöbetin de yoktu. Ben buna inanmıyorum sadece. Çünkü şey oluyor bazen. Telefon çalınca gidiyor ya. Sesin gidip geliyor. Üzmeyin beni ya. Meral beni üzme lütfen. Öyle olmasın. Aynen. Meleğin sorusuna bir cevap versene. Ama hemen cevap vermen lazım bunu Google'a yazmadan. Delta Cortril ne işe yarıyor? Hadi sorduk sana bir soru. Hemen cevap ver. Ama şöyle afilli bir cevap istiyoruz. Doktor cevabı gibi. Ahmet Life çalışıyor arkadaşlar. Tamam sorduk. Halim sorduk sana. Melek bak sordu burada. Melek sana ne dedi biliyor musun? Delta Control ne işe yarıyor dedi. Delta Control ne işe yarıyor? Bunun bir cevabını istiyoruz senden. Ama böyle diyorum ya, tıp böyle afilli bir cevap istiyorum tıp diliyle, kendi cümlelerinle. Kendi cümleleriyle istiyoruz. Evet Hayal. Nur burada, Ahmet burada. Tabii canım, zaman kazanmaya çalışıyor. Bak, hayır. Bak anlattım genelde değil işte. Yok. Tamam, ben şu an iyice ikna oldum. Ben şu an iyice ikna oldum. Ben şu an iyice ikna oldum arkadaşlar. Halim'in.